Birinin onu çekmemesi lazım. Bunu yaptı. Bakacağım diyor.
Ben de değilim, buradayım ben. Ben gördüm de.
Emre Hanım da geliyor yolda.
Gel, gelmedi mi? Gelmedi mi? Şimdi gelmek üzere. Yani konu hareket ederken ortalık şu anda bu vaka belli. Ee, ben bir programdan geliyordum. Ee, bütün itfaiye aracını gördüm, durdum. İtfaiye aracı sepetiyle beraber kapılar kapalı olunca camdan içeriye girmiş ve emniyet mensuplarıyla beraber. Orada yaşlı bir teyzemiz koltuğunda oturur vaziyette görüldü. Sonra anında yüz on ikiyi çağırdık. Ben yüz on ikiyle beraber ben de çıktım. Doktorlar baktılar. Ruhunu teslim etmiş dediler rapor. Şimdi ise adli tıp doktoru çağırıyoruz. Bekliyoruz şu anda. Kesinlikle yani biz de vatandaşımız. Ee, kimse yok, aileden kimse yok, komşuları var sadece. Evlatları il dışında. Netice itibariyle şimdi adli tıp doktoru gelince onun raporuna göre hareket edeceğiz. Yani raporuna göre otopsi gerekiyorsa otopsi yapmak üzere gönderilecek, götüreceğiz. Yok. Ee, gerekmiyorsa biz onu Yorgalar Mezarlığı'nda bu akşam misafir
Evet, iki sene önce de o vefat etmişti.
Abi içeri alın. Gel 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 abi, yavaş yavaş.
Şey, her tarafı buraya gelsin. Yavaş yavaş yavaş.
Müsaade edin.